Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İhlas Aura Cleanmax Rose Gold halı yıkama makinesini tanıtacağım. Şimdi bu hortumların hepsi zaten iki tane çelik telli hortum gidiyor. Biri süpürme, kuru süpürme hortumu, biri de halı yıkama hortumu. Bu makinenin halı yıkama haznesi, bir de halı yıkama şampuanı. Bu halı yıkama makinesi şampuan dışında başka halı yıkama makinesi şampuanı kullanmayacaksınız çünkü makineye zarar veriyor. Bu da check valve'imiz. Bu da kelepçeler hemen her zaman gibi önemli. Ben dövücü de kullanmıyorum. Bu da serum hortumumuz. Büyük yıkama başlığımız. Çelik telli hortumumuz kumanda paneliyle çalışıyor. Bu da teleskopik borumuz. Şimdi buna su koyacağız. 3.6 litrelik koymaya hazırsanız başlayalım. Evet, suyumuzu koyduk. Şimdi halı yıkama makinesi şampuanımızı koyacağız. İki kapak koyacağız. Koltuk yıkamayı da daha sonra ya ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şöyle iki kapak koyalım. Şöyle check valve ile karıştıralım. Biraz daha koyalım. Check valve ile karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu check valve süpürge markette var. Satılıyor 50 liraya. Bu check valve kayboldu ise bu check valve'ı alabiliyorsunuz. Dokunmatik modeli ama. Şöyle haznemizi koyuyoruz. Haznenin içi boş kalacak bir şekilde koyacağız. Şimdi bu check valve'i şuradan geçireceğiz. Yani bunlar için evde tanıtım ücretsiz, bedavadan tanıtım yapıyorlar. Evde tanıtım hizmeti bedava, parasız. Şimdi makinemizi şöyle takıyoruz. Mandallarımızı da kapatıyoruz. Şu yani eski bir önceki modellerde hortumu böyle takıyorduk. Böyle takıyorduk hortumu. Böyle takıyorduk. Artık böyle takmıyoruz. Böyle takıyoruz.
Şimdi şu kısım gelecek şekilde takıyoruz. Bu kadar. Taktık. Şimdi şu kısmı önce borumuzu takıyoruz. Buraya klips mekanizmadan uzatıyoruz. Arkadaşım yıkamayı hiç kullanmadı. Ona da göstereceğim bir gün. Yani bir tane Barış Bey diye bir adam, Barış abimiz sattı bu makineyi bize. Makinenin satışı internet üzerinden yok. İhlas mağazasından gidiyorsunuz. Yani İstanbul dışında her yerde satılır mı? İstanbul dışında bütün İhlas mağazaları var. Yani İstanbul'daysanız şu an, yani İstanbul'daysanız burada alabiliyorsunuz 7000 liraya. İstanbul dışında şöyle kelepçelerimizi de takıyoruz. Ama ben kelepçesiz kullanmıyorum. Çünkü hortumu koparabilir. Koparabilir. Bu serum boruları zaten satılıyor süpürge marketten. Alabiliyorsunuz. Serum borularımız şöyle takıyoruz. Yani bununla başka şeyler de göstereceğiz ilerleyen zamanlarda. Şöyle taktık. Taktık. Küçük yıkama başlığımız da var. Şöyle taktık. İlerleyen zamanlarda da fayans yıkamayı da göstereceğim. Şimdi ilk önce makineyi prize takıyoruz. Her zamanki gibi buradaki ışık ve on off sembolü beyaz yanacaktır İlk fişe takıldığında. Bu benim kaç senedir kullandığım halı. 10-15 senedir duruyor bende. Halı yıkama makinesinden hiç geçirilmedi. Ben artık halı yıkamacıya vermiyorum halıları. Böyle takıyoruz. On off sembolümüzdeki ışığımız yandı. Şimdi içinde su doluyken kesinlikle kaldırmıyorsunuz. Şimdi burada kumanda panelinde ya da makine üzerinde bu damla yağmurlama işaretinin ışığı yanacaktır. Şu kumanda panelinden çalışıyor bu. Yani ilk çıkan dijital modelde makine üzerinden çalışıyor ama bunlar da çalışmıyor. Şimdi yani uzun süre kullanım dışı ise su püskürtmez. Onun tamiri çok basit. Eczaneden şırıngayı alıyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz, sonra koyuyorsunuz. Onların videoları da var. Murathan Aytemur diye bir Bursa'da arkadaşımız var. O yapıyor. Tane onun 2006 model Aura Cleanmax'i var. Onu izleyebilirsiniz. Sahibinden.com'dan almış. İkinci el almış. Şimdi şöyle kumanda panelindeki şeye basıyoruz.
Şimdi kumanda şuradan geçecek. Bakar mısınız? Bakın. Nasıl da su veriyor. Su atmaya başladı. Su atmaya başladı. Şöyle. Şöyle şöyle. Halı yıkamayı gözden geçiriyoruz. Şöyle şöyle. Şöyle. Bakın. Halı yıkamayı gözden geçiriyoruz. Halı yıkama makinamızda. Şöyle şöyle. Şöyle. Bu arada araçlarla ilgili videom da hala devam ediyor. Bu arada Hyundai Kona, i30 Elite Smart Plus, bütün Hyundai videolarımı da izleyebilirsiniz. SUV, binek, ticari araç, crossover, onların hepsini izleyebilirsiniz. Şöyle halıyı şimdi kapatıyoruz. Şimdi kumanda panelindeki on off sembolü kırmızı yanacaktır. Şimdiki aydınlatmamız da çalışıyor. Şimdi Eco modundayken. Şimdi Eco modunda başlatıyorsunuz yıkamayı. Yani isterseniz makinenin böyle. İsterseniz ben kamerayı böyle koyayım. Bakın. Halıyı çok güzel de yıkıyor. Halı yıkama makinesinden geçiyor makine bu. Halı yıkamalı bir makine.
Böyle de affetmeyecek bir ıslaklıklarımız var. Bakın halı yıkama makinesinde parkeyle temizleyebiliyor. Bunun da aparatı da var. Onu da sonra göstereceğim. Halı yıkama makinesinde pis su tankına kadar getiriyoruz. Temiz su tankına kadar.
Seviyor. Bunun motoru inanılmaz derecede güçlü. Enerji tasarruflu motor. Şimdi biraz eko modunda alalım. Eko modunda da yıkanabiliyor halı. Şimdi halı biraz su içinde kalmış. Kapatayım. Şimdi hortumumuzdan su akabilir. Şimdi mandalları açıyoruz. Pis suyu biraz da böyle yıkadım halıyı. Bunu da yedek su haznesine kadar boşaltıyoruz. Arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda başka videolarımız da gelecektir. Araç videolarımız. Bütün videolarımız yayında olacaktır. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Instagram hesabımızdan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Pandemi sürecinde çekimlerimiz devam etmektedir. Şöyle kablo sarıcı düğmesi yok, otomatik topluyor. Çek bırak sistemli.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda İhlas Aura Cleanmax 114 L kodlu bir makine. Bu makinenin separatörünü her kullanımdan sonra değil, yani biraz daha kirlenmesini bekliyorum. Polen filtresinin değişimini de ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Yılda bir kez diyorlar. Firma yılda bir kez değiştir diyor. İlerleyen zamanlarda çok şeyler yapacağız bu makineyle. Bu arada korona bitince de dün çekecektim ama sokağa çıkma kısıtlaması vardı, o yüzden. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomu. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.